Dolar TL şu an hedefi 20, yani yardır yardır gidiyor. 20'ye de artık ama şişiyor da bu bir yandan. Onu da bilin. Yani ben shitcoin bu kadar yükselmiyor. Bu ne böyle? Böyle bir yükseliş şekli yok ama YouTube'daki daha önceki videoda anlatmıştım. Onun mevzusu dolar eurodan kaynaklı. Euro TL dediğinde 20 oldu bu. Bu gitti. Bunun olayı da 22. Hani bunu da kırarsa zaten direkt 30'a 32'ye gidiyor. Hani o şey, o batış, o IMF. Yani şu an batmış değil ekonomi. Öyle söyleyeyim. Şu an herkes ne oluyor lan modunda, şişme durumunda şu anda. Batma burada oluyor. Çünkü bu arada bir 2x daha var yani. Şu an şişme durumunda. Zaten şu indikatörlerden de görüyorsun. Şişme. RSI, MRSI de şişmiştir bunların. Ama haftalıklarına bakalım. İşte haftalıklarda öyle çok da bir şişme de yok aslında. Böyle pataküte gidiyor. Bunun olayı hani faizle maizle daha önce anlatmıştım. Hiç alakalı bir durum değil. Tamamıyla güvenle alakalı bir durum. Yani sen o faizi %50 de yapsan kimse getirmeyecek sana paranı zaten. Parasını. Çünkü şimdiye kadar kurduğun ekonomik model benden para al git yol yap. Benden para al git hastane yap. Benden para al git ev yap. Üretime dayalı bir şey değil. Doğal olarak benim paramı ödeyemiyorsun sen. Çünkü o yoldan bir üretim yok. Sürdürülebilir bir ekonomiye yatırım yapmadın. Doğal olarak kardeş sen bana %100 faiz de versen ben sana artık para vermem. Amerika vermiyor işte artık. Ben sana verdim zamanında parayı. Sen o parayı çarçur ettin. Şimdi de vermem. Olay bu. Para yok. Hani paradan kastım dolar yok. Senin iç ekonomini döndürmen lazım. İç ekonomiyi döndürmek için TL basıyorsun. TL basınca ülkende dolar olmadığı için, döviz olmadığı için yani döviz supply'ın sürekli azalıyor. Dış borcun var. Dış borcu TL olarak ödeyemiyorsun. Adam kabul etmiyor senin TL'ni. Ben sana dolar verdim. Dolar geri ver bana diyor. Sen o dış borcu ödemek için TL ile yurt içinden ya da swap anlaşmaları ile o doları, dövizi bulman lazım. Swap da yapamıyorsun. Hani başka ülkelerle swap anlaşması da yapamıyorsun.
İşte Katar'la yapıyorsun. Yaptığın anlaşma 3 milyar dolar, 5 milyar dolar anlaşma. Hiçbir şeye yetmiyor. E nasıl olacak o zaman o iş? Nereden bulacaksın o şeyi? Dolarları, dış borçları ödemek için. TL basacaksın. Bir de o hani dolar bulamadığın için ithalat ihracat da yapamıyorsun doğru düzgün. Dolar bulamadığın için ülke ekonomisi sıkışıyor. Enflasyon çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor. Maaş da ödemekte zorlanıyorsun. Maaş dolarla mı alıyorsun ama? Hayır, TL ile alıyorsun. O zaman ne yapacaksın? O TL'yi basacaksın. TL'ye basıyorsun. TL'ye basınca sonuç bu oluyor işte. TL'yi niye basıyorsun? Yurt içindeki şeyler, her şeyin fiyatı artıyor. Millet mecbur zamanında biriktirdiği altınları, dolarları bozmak zorunda kalıyor. Sen TL'ye basıyorsun. Ülkedeki dolar supply'ı az olduğu için sen TL bastığın için doların değeri artıyor. TL karşısında TL'nin değeri düşüyor. Sen bastığın TL'ler ile bu euroyu 20 liradan kim alıyor şimdi? Sen alıyorsun. Dış borcu ödemek için kullanıyorsun. Ne olmuş oluyor? Senin benim elimdeki doları, euroyu 20 liradan alıyor. Sana liranı veriyor. Lira hiçbir halta yaramıyor. Ama senden aldığı euroyu dış borcu kapamak için kullanıyor. Sonuç, sende euro yoktu zaten. Bendekini de aldın. Şimdi ikimize de euro yok. Ne oldu? Battık. <laughs> Anladın? Bendekini de aldın. Bastın TL'yi 20 liraya 30 liraya çıkarttın onu. Bendekini de aldın. Kendindekini zaten piç etmiştin. Bir de bendekini de aldın şimdi. Onu da alacaksın, götüreceğim, vereceğim millete. Dış borcu ödeyeceğim diye. O para da piç olacak. Elimizde TL ile kalacağız. Ondan sonra battık biz. Olacak olan bu. O durumda da işte o patlama olacak. Patlama ne? İlk etap patlama şu. Euro'da 22 üstü. Pardon. Tabii Euro'da 22 üstü. Dolarda 20 üstü. İlk patlama. Direkt 20'den 26'lara TL, dolar TL için ya da 30'lara. Bunun üstü vatana ihanet zaten. Daha ötesi yok.